Osmanlı Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sleeping Dogs oynuyoruz. Bölüm iki arkadaşlar. En son hatırlarsanız kıyafet e, kıyafet almıştık üstümüze. Videoyu durdurmuştuk. Parayı Winston'a iade edecektik. Yani haraç topladık hatırlıyorsunuz. Winston'a verecek parayı. En son orada kalmıştık. Hadi gidip verelim arkadaşlar.
Oh, that was awesome, man.
Bölüm iki işte olsun.
All this teen, teen, teen.
Bütün bunlar para para para.
It's like you were born to do this shit.
Sen bu iş için doğmuşsun. Selam. Aa, gene bizim piç geldi.
You all right?
Bizim
What's going on?
Just keeping an eye on things.
orospu geldi.
Yeah? What'd you see?
I tell you what I didn't see.
Sen çok şekil şukul yapıyorsun, anladın mı küpeli? O küpe hiç yakışmıyor sana kodumun Çinlisi.
Nothing to be impressed about.
Şimdi Çinlilere saygısızlık olacak.
I'm watching you, new guy.
Senin var ya çok pis o burnunu eline veresin var.
What? We're gonna throw down? What kind of grade school shit is this, huh? I work my ass off all day, so fuck off and grow up.
Hı. Büyümeyi dene ufaklık, tamam mı? Sen git baban gelsin.
Jackie, you're coming with me. We got something to take care of. And you! Don't fuck with me.
Seni çok kötü yaparım çocuk. Eline çocuk veririm seni piç. <clears throat> Tamam. Görev tamamlandı arkadaşlar.
Yeah, yeah.
Enter. Satıcı için bir iyilik yap. Söyle ablam.
Can you do me a favor?
Bana bir iyilik yapar mısın? Tabii ki de.
Probably, yeah. What is it?
Missus Chu sent over some lunch, but I haven't paid yet.
Şu yemek yerine parası ödemişti. Bu parayı restorana götürür müsün?
Can you take this back to the restaurant?
All right.
Aman koyayım, bizi de iyice çırak yaptınız ha. Bir gün birini isteyen hayali sıkıştıracağım, sikeceğim yani. Çık şuradan amına kodum orospusu. Ya çık şuradan. Aa oğlum ne kadar çok kişi var, vuracağım öldüreceğim bir tanesini.
Oh, this is just mean.
Hadi geldik. Ne oluyor lan? Abi ben bir şey yapmadım ya. Kaç amına koyayım, <laughs> kaç kaç. Oğlum erkekliğin yüzde doksanı kaçmaktır ya. Ya sen çok oldun ha, gel gel. Hop zınk. Sen gel bakalım. Hop sen de böyle. Ha ne oldu? Amına kodum yavşağı. Gel gel, daha daha bitmedi ya. Gel gel. Gel. Piç ha. Orospu. Hop. Oğlum niye savunamıyorum ben kendimi? Ha? Bu bacağı öyle kıvırırlar, götüne sokarlar. Oğlum hepinizi sikerim bak.
Hadi. Hepsinin amına koydum. Adamlığınız bu kadar oğlum işte. Dağıttırırım hepinizi. Adam olur mu? Burası Bağcılar yani. Ablam al şu paranı, sikeceğim seni de ya. Uğraştırdığın işlere bak, amına koyacağım şimdi seni. Tipe bak ya. Al, al konuşsana ya.
Uh, this is for Susan's lunch.
Buga girdi amına koyayım.
Thanks.
Teşekkür ediyor bir de. İyilik tamamlandı. Enter. Mutfak, mutfakta Winston ile buluş. Hadi gidip buluşalım.
You! Are you shitting me?
Ee, geçiyorsun. Benimle taşak mı geçiyorsun?
So what'd you do?
Nothing, nothing. I came straight to you.
Ee, geldim. Büyük bir sorun yaratmak istemedim için sana söylemekten çarptım.
Didn't want to start anything major without you knowing, you know?
So get this.
Dinle. Birkaç yıl evvel şu adam bana geldi ve iş yaparken ona göz kulak olmamı istedi.
A couple years ago, this guy Ming came to me and asked me to look out for him while he did business. Special K mostly, but other stuff too. I thought, why not? I take a nice little cut for my boys, no problem.
Ee,
This week, I sent Jackie here to pick up the envelope, and he tells my boy to fuck off.
Ha, ipnelik yapmış yani.
Apparently, he's friends with Dog Eyes now, so we can all go fuck ourselves.
You want me to make an example out of Dog Eyes?
Ama ibret olsun diye cezalandırmamı istedi.
That Hong Gatan is gonna get what's coming. Right now, I need someone to take care of me.
Derhal Ming'in icabına bakmanı istiyorum. Tamam, hadi gidelim. İcabına bakalım Ming'in. Abla sen neyin kafasını yaşıyorsun ya? Yürüyecek hali yok. Ben sana vurabiliyor muyum? Niye vuramıyorum? Kafanı çöplüğe sokarım ha. Götün kalkmasın. Ne oldu oğlum, tip tip bakıyorsun?
你唔好再用啲咁嘅語氣同我講嘢。
Niye arkanı dönüyorsun oğlum? Ha? Oğlum niye arkanı dönüyorsun? Vuracağım, indireceğim şimdi. Siktir git.
我做咁多嘢，你就咁對我？
Kodum yaşlısı. Nece konuşuyorsun lan sen? Oğlum ben niye size vuramıyorum?
我哋冇時間俾你咁 hea 啊！
Bu kadına niye bir şey almıyorsunuz? Yazık lan, şuna bak. Sen şu çubuğu ye lan. Amına kodum yavşakı. Hepinizin amına koyayım. Siz niye ayakta yiyorsunuz? Ha? Sen niye ayakta yiyorsun? Ha? Sen niye ay- Geç oğlum, ayakta yiyenin amına korum. Siktirin gidin şimdi kendi halinize. Ayakta yemek yiyorlar ya. Gerizekalılar sizi. Ya bir siktirin gidin ya. Bu ne lan?
Hey, hey,
Ha, enter, enter, ha.
Come on! Let me show you around.
Ya amına kodumun yavşa, siktir git amcık. Bir de bana çarparsan sikerim belanı, amcaya bak. Konuş yavşakla.
I'm looking for Ming.
Oğlum senin yaşın kaç lan velet?
You know where he's at? Yeah, he just passed the food stand around the corner.
Linkte yüzleş. Hadi gidip sikelim.
You make it up for me tonight.
Benim için bu hakim telefon anlaşalım o.
Mate, I got a message for you.
Senin amına korurum ha. İpneye bak kaçıyor ya. Koş lan sen de koş. Ya çık amına koydum ya.
Watch it!
Hadi.
Coming through!
Orospu kaçma. Atlayadı ya lan. Amına. Anasını sikeyim. Orospuya bak. Ya belasını sikeceğim. Yakalayamıyoruz mu oğlum bunu ya? Orospu gel buraya. Ya abi be. Ben hep size uğraşmak zorunda mıyım? Gel ya. Gel. Gel. S- sıra kimde gel. Çık çık. Heh. Ne oldu? Ya şaşağa bak, beni dövebileceklerini sandılar ya. Oğlum sizi çok kötü yaparım. Gel. Hadi hadi. Hadi. Yavşağa bak ya. Aa, savunamadım. Niye savunamadım? Gel. At bakayım bir şey. Ha. Ha, ne oldu? Ha. Ha, çok güzel. Ha, ne oldu yarram? Aa, yavşak yukarıda. Gel buraya gel. Siktim belanı. Wilson adamlardan biri def edin onu. Aha, bıçağı çekti yavşak. Adam guard almayı bilmiyor amına. Ben bunu çok rahat sikerim ya. Sen gel bakayım, sen gel. Heh. Heh, ne oldu? Gel. Sen gel. Sen gel sen. Sen gel. Amına kodum. Bir tutayım dur. Lan abi bir tutacağım ya. Bir şey yapmayacağım bir. Ha. Bak gördün mü ne kadar güzel tutabiliyorum. Ha. Gördün mü? Ha. Sizi sikeceğim böyle. Aynen böyle sikeceğim. Gel. Gel sen ne derdin bana vuruyorsun lan? Ha yavşak. Piçe bak. Al. Al götüne girsin.
Ah, ne oldu? Sen de gel. Hop, çok güzel. Oğlum öleceğim lan. Aha öldüm. Gel. Gel. Hop, çok güzel. Çok güzel. Heh, ne oldu yavşak? Kime güveniyorsun sen? Kime güveniyorsun oğlum? Kime güveniyorsun? At aşağıya amına koyayım. Hadi. Hadi yap bir şeyler. Oğlum sen çok film izliyorsun ha. Kendine çok fazla güveniyorsun. Sikerim belanı ha yavşak. Vur hadi. Hadi. Bıçağın var, bir sikime yaradığı yok lan. Bıçağı da amına koyayım ya. Heh.
Dog Eyes gonna kill you.
Ne oldu?
Fuck Dog Eyes. Winston owns this area.
Ah, gene mi amcalar?
Fuck with us, and you'll regret it. Okay, okay. But please, make sure Dog Eyes doesn't kill me.
Oho, gene mi amcalar? Hadi be, yakalandık.
Wei Shen, I'm Inspector Tang.
Dönüp dolaştığımız yer aynı yer amına koyayım ya.
You have quite a rap sheet here.
Ya biz de uzunca falan peşinden olduğunuz iddia ediliyor.
Multiple arrests in San Francisco, alleged ties to organized crime, and now you're here, enforcing for the Sun On Yee.
Şimdi sınırları zorluyorsunuz.
You know, you don't have to throw your life away like this.
Sana ne oğlum, zorlarım zorlamam lan. Sike bak.
Your concern's really moving. You know, I appreciate that. I'm suddenly realizing I should have never dropped out of art school. I could have made it. I could have been a real somebody. Thank you for showing me the light, officer.
I want to give you a chance, Shen, but you have to work with me.
Ne diyorsun amına koyayım ya.
Then maybe I can cut you a deal. Oh, Superintendent, I'm in the middle of an interrogation.
Başkomiser geldi. Büyük amca.
Inspector, there's been a misunderstanding.
Yanlış anlamam.
Misunderstanding, sir.
As your superior officer, I'm instructing you to release this man.
Memuru adamı derhal serbest bırakın.
But, sir, I have it on record that he's Sun On Yee.
Serbest bırakacaksınız oğlum tabi beni.
I understand that.
I can't simply just cut him loose. I mean, you're asking me to release a criminal with known connections to the Triad.
İzin verem. Oğlum bak orospu.
And not only is it
Senin cenabet kaldığın
Oh, for
against protocol,
sayı kadar benim siktiğim
God's sake, Tang, he's
it's...
kadın var lan.
one of us.
Piçe bak.
What?
Jesus, Pendrew, let me get the door. There are a few badges outside who didn't hear you.
It's all right, Wei.
O siktir, biz polis misiyiz?
We can trust her.
Trust her? I just met her.
Congratulations, Tang, so now you know. Maybe now we can make sure that we're helping Wei, not making his job harder than it already is.
Biz de polis arkadaşlar. O Winston'larla falan, o bizim kankamız var ya, onlara hep biz herhalde ihanet edeceğiz.
Yeah, it doesn't seem like I have much of a choice.
Çünkü hani polisiz, o çeteyi çökertmek için onlardan biri gibi gözüküyorum.
No, no, you don't. Now see yourself out.
Permission to speak freely.
Denied.
Anladığım, benim anladığım öyle. Yanlış biliyorsam yorumlarda yazarsınız.
You need to be more careful, Wei. Much more careful.
Tamam, bunun sayesinde çıkıyoruz işte ya.
I can't...
Ne uzatıyorsunuz amına koyayım. Hadi çıkart hadi. Hadi bir oh be çekeyim. Görev tamamlandı.
Ödüller açıldı. Retro paketi. Tamam, ödüller açıldı, anladık. Anladık. Tamam, ödüller aç anladık abi. Niye sinirimi bozuyorsunuz? Oğlum anladık tamam. Lan oğlum anladık lan. Lan sikeceğim amına koyacağım ya. Enter tuşu kırıldı amına koyayım. Allah'ım elimi sunuyorsun ya Rabbi. Amına koyacağım hadi ya. Allah'ım sana geliyorum. Ananızı sikeceğim, az kaldı. Ya Rabbi. Oh çok şükür Allah'ım.
American gangs, Asian ones, don't
Konfeti patlatasım geldi.
I don't like this cocky little
Kim lan bunlar?
You need to be more careful, Wei.
Ama çok daha dikkatli.
Much more.
Yavşak rüya görüyormuş. Tamam hadi kalk ya. Evimize şekil ha. Ah. Bir şey yaptığımız yok. Ne yapıyorsun amına koy? Çişim mi geldi? Yapabiliyoruz mu? Az siktir. Amına <laughs> koyayım. Yapabiliyormuşuz lan. Ne kadar az varmış amına koyayım. O kadar kıvrandığın yetti mi? O pompayla mahalledekileri kovalarız aslında. Al alamıyoruz mu? Hadi biraz duşa girelim. Niye giremiyoruz? Elimizi yıkabiliyoruz mu? Ha, yıkabiliyormuşuz. Bakayım görevlere bakalım. Soygun ve teslimat. Yeni olay mevcut. Soygun ve teslimata gidelim. Ama çıkılmıyor. O vantilatör kime hayır ediyor abi? Elektrik faturasını anan ödemiyor.
What do you think of dried seahorse?
Bunlar bizim komşumuz mu?
What's it do?
Bak gece sesiniz çok geliyor.
Supposed to.
Sizin amınıza korun, tamam mı? Sikerim seni yavşak.
Heh. Sen çık bakayım oradan. Oradan çık. Amına koyacağım. Çık oradan. Çık çık. Oradan çık. Amına koyacağım. Buradayım oğlum sen. Çıktığın anda beynini sikeceğim. Bebek mi ağlıyor amına koyayım ya? Bebek ağlıyor. Ne otoparkın aracınızdan al. O aracı mı var benim? Ver bakayım ya. Oo. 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 Ben bunu almak istiyorum.
Hey, wait. I work in Trent at the chop shop.
Abi yerde para mı var?
Notice you still don't have your own ride. Come by any time if you want to buy a car.
Orada para ne işi var lan?
Oh, yeah? How much will that cost me?
Don't worry. Give you a good deal.
Hadi bin hadi.
Sun On Yee never pay full price.
Ne? Ha.
Hello?
Soygun ve teslimat.
Ah, hello, Mister Shen. Your vehicles are all good to go.
Oba.
Give me a call if you need something.
Sür gitsin baba. Anasını sikim. Amına koyduk ya. Bir dakika ya. Şu teybin sesini kısalım amına koyayım. S B araç radyo sesi kapat. Evet. Oba. Oba. Baban da mı şofördü be? Anasını sikeyim. Ben durdurmadım ha, kendisi durdu amına koyayım. Arabaya çarpmaya niyetliydim.
Wait, you okay, man?
Uy.
You look like someone took a shit on your face.
Jackie, I'm, you know, I'm just a little frustrated, stuck being Winston's errand boy.
Diyecek ki ben Winston'un yan, yalnızca ayak işlerine bakarım bu.
You know, I was making serious bank back in the States.
Abi banka gidelim.
Come on, we're just paying our dues.
Anlamadım diyorum.
Winston's a loyal guy. He'll hook us up when the time is right.
You can't always wait for the world to hand you what you want.
Verecektir. Ya sonra gerçek olman gerekir.
Sometimes you gotta just take it.
Ne yapıyoruz şimdi biz burada?
Totally, man.
It's time to take a little initiative.
Banka mı soyacağız amına koyayım?
We gotta prove ourselves to Winston and the Sun On Yee, or we'll never move up.
Winston'u kullanma zamanı.
Is there anything going down in the next few days?
Winston'un birkaç gün tarafından beş olacak.
Shit, yeah, there is. Dog Eyes has a big shipment of stolen goods coming in.
Ama büyük bir sirket.
Well, it's good for Dog Eyes, but that might be too much too fast. Last thing I need right now is taking a sticky red pill up my ass.
It's not like that. It's a small deal. Word is there's only a few low-level London looking after it. We boost that shit and give Winston a nice fat cut, he's gonna be mad impressed.
Wilson para çıkaracak.
No way he doesn't promote us after that.
We'd have to be certain it couldn't be traced back to Winston or us.
Wilson arkamızı bir yoksa bizi.
Sure, of course. They're never gonna know it was us.
Tam geç ya.
Unless we what?
Ara sana ara sıkılıyorum ya. Bakıyorum eğer anlayabilecek gibiysem görevi
Where'd you get the van?
My uncle's chop shop around the corner.
anladıktan sonra kapatıyorum. Eğer hiç anlamayacak gibiysem direkt kapatıyorum.
Call it a pre-stolen ride.
I'm thinking I'm gonna get a steady girlfriend.
Bas be, bas be.
Oh yeah?
What do you think of Chiu Mei? Oh shit!
Ben Çiçek Abbas'ın oğluyum oğlum ya. O yüzden böyle minibüsleri falan iyi iyi hoş yaparım, kullanırım.
Hell no. If I let that stop me, I'd never ask anybody out. What about you?
Oba.
You ever think of finding somebody?
At makası, at makası.
A relationship. Uh, wouldn't really work with my life right now.
Sure it could. Look at me.
Anasını sikeyim. Amına koyayım.
You're one of a kind, Jack.
O iyi bak, iyi bir yere çarpmadık ha.
Put on this mask. Can't let Dog Eyes boys know it was us. There should only be a few guards.
<laughs> Fren sesini bile ağzımızla yapıyoruz amına koyayım.
Keep the engine running.
Motor çalıştırma olarak malzemeler alacağım. Biz ne malzemesi alıyoruz amına koyayım ya. Döveceğiz bunları.
Come and get me!
Gel oğlum gel. Gel babana gel gel. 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 Hop. Düğme. Bakalım başka var mı? Başka da yok. Hadi. Haydi bakayım. Bir kere bile bulamadın sen. Ha siktir, adam eline amına koyayım. Gelin lan gel. Gel gel. Gel.
Bırakın gelsin. Bırakın gelsin. Gel hele gel gel.
Vur hadi vur, bir tane daha vur. Abi niye savunamıyorum ben bu salakları? Heh savundum. Heh hadi. O hadi. Ağzımı sıcaklar gibi gözüküyor. Hadi. Abi ben niye savunamıyorum bu salağı? Heh. Heh gel. Gel, ne oldu? Ne oldu? Ha amına kodum yapacağım. Ne oldu? Gel gel. Aha bıçağı düştü. Ver şu bıçağı, bıçağı ver. Gel.
Wait, you are hardcore. You beat nothing.
Oba.
Watch should be in the warehouse, man.
Hadi gidelim.
Shit, they're taking off the goods.
Mallarla kaçıyor. Oğlum ne malı lan? Eroin mi? Bas bakalım ya. Hadi lan, hadi lan.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Don't let him get away, man.
Kaçma izin verme adamım. Yarram sen kullan bakayım nasıl oluyormuş. İçe bak, kaçması izin verme diyor. Sanki o kullanıyor. Hadi. Hadi. Bam. Bam. Öldü. Arkadaş C T R'ye basın anda böyle bro gibi yapıyor yani, böyle hızlı gidiyor, aynı frene basıyor, tak arkadan koyuyor bir tane.
Faster, man.
Hadi.
It's our whole store driving away.
Ah siktir. Amına koyayım, adam kaçtı ya. Hadi oğlum.
I thought you said this was gonna be easy.
Aa, amına koyduğumu.
Whoa.
Ha? Göt. Hop bam.
Yeah, hit him, hit him, man. Hurry up, man. They're getting away.
Bekliyorum hadi. Yavşak geriden gidiyor ya. Şu yavşağı öldüreceğim. Amına koyayım.
That's them. Get them, get them, get them.
Anasını siktir. Gel. Gel oğlum gel. Ah siktir be.
Whoa.
Son anda kaçtı orospu.
Run them off the road.
Şöyle bir kestirme gibi. Ha. Ha göç.
We did it, man. We did it. Hang on, I'll go get the watches.
Yaptık adamı, başardık tabi oğlum ya. Ben sihir olarak yani ortalığın amına korum yani. Çekerim emaneti, sikerim adalet. Bu ne oğlum?
<laughs> Wait, we got him.
Bu nasıl mal lan? Oğlum ne biz ne bu işler için ne oğlum biz ne alıyoruz amına koyayım ya?
Damn, that was crazy, man. We did it. Holy shit, we did it.
Check it out, his rated Cambria. That was our big
Dur bekle. Dur. Haritaya bakalım da nereye gideceğiz.
a shipment of cheap watches?
Hah. Ebesin amına gideceğiz yani.
What?
Tamam.
What do you mean cheap?
Jackie, these are fake as fuck.
Holy shit, Tylo and the cops drive. Wait, drive.
Ah siktir bir dakika. Aa bir dakika <laughs> aga, son kez atacağım, kızmayın. Biz şeyden kaçana kadar buraya gideriz. Hah.
Hoppa. Çok güzel.
Where'd they come from?
Hadi bakalım. Haydi.
Man, why can't they just leave us alone? Did you lose them? Oh, shit!
Amına kodumun yavşağı.
I think that's it.
Yeah, they're gone. We're clear, man. No wonder there's so many criminals in this town. Those cops suck.
Polisler kendini bir bok sanıyor amına koyayım. Sikeceğim onu istiyorlar.
What do you think will happen with Dog Eyes?
Hadi arkadaşlar, yirmi beşinci dakikadayız.
Where's this guy with me?
Bitirelim artık videoyu.
Don't worry. Take it from here.
Aa siktir, yanlışlıkla geçtik. Bu ne lan? Ay kette ça. Tamam yeter bu kadar. Hadi hadi. Ay, aa siktir. Amına koyayım, yanlışlıkla bıçakladım. Bıçağı kırdım. Abi motora bin. Dur bekle. Hemen neydi evimize gidip de. Nerede evimiz? Şuralarda bir yerdeydi. Heh. Tamam. Gidip de kaydedelim.
Hey! Hey!
Hey hey diyor. Hey hey. Motor fena ses çıkıyor ha. Egzozu fena bağırttırıyor amına koyayım. Sese bak lan. Sanki fön makinesi çalışıyor amına koyayım. Hadi bakalım. Anasını sikeyim. Ne bakıyorsun göt? Haydi bak anasını sikeyim. Az daha bak var gidiyorduk. Ön kaldırabiliyoruz mu? Niye bu kaldıramıyorum abi? Piç misin sen? Niye kaldıramıyorsun? Oba. Anasını sikeyim. Arkadaşlar çok küfür ediyorum da yapacak bir şey yok yani. Böyle işin amına korum. Etmemeye çalıştıkça bunlar sinirlendiriyor insanı. Çık amına koyayım.
Piç hala çıkmadın mı sen? Dur bir dakika. Motoru biraz geri alalım. Al geri abi. Aha geri <laughs> kaldı sikeyim. Park et amına koyayım. Anasını sikeyim ya. Tuvalete mi sok ya da yok, uğraşmayalım o kadar amına koyayım. Hadi uyu ya. Hadi kaydet. Hadi kaydet. Aha kaydetti arkadaşlar yukarıda. Ee, dikkat işareti çıktı ya. A- Alarm çaldı, alarm, ortalık alarm yok amına koyayım. Neyse. Şöyle bir motorumun yanına şekil duruş yapayım da. Şöyle motorumu alarak. Önüne geç lan. Ha. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.